Fiziksel oyunlar seni canlandırır.
Fiziksel oyunlarla oynarım ama benim de bir tarafım kırılır. Ya arkadaşlarımıza kavga edersek ne olur?
İnternette de kavga oluyor.
O zaman İnternetteki kavgalar da benim vücuduma gelmiyor.
Bozulabilir.
Çok
Kitap okurken
O zaman biz biraz yaparız, biraz daha çalışırız, sonra da tablete gideriz.
Ödev yaparken ne oyun yapıyormuş? Kitap okumazsak, kendimiz bir şey öğrenemezsek ne olur?
Ya Bilgisayardaki alt yazılardan bir şey okuduğumuzda ne?
Alt yazılar azdır ama kitaptaki yazılar daha çoktur.
Telefondan, bilgisayardan İngilizce şeyler çıkıyor. Onları altyazı olarak öğreniriz İngilizce kelimeleri.
Ama kitaplarda daha çok öğrenirsiniz.
Ama telefonda çok istemiyoruz, ders yapıyoruz.
Zaten yapmayın, zaten yapacaksınız.
Kendimiz bir şey öğrenmezsek arkadaşlarımız bizi özlemez mi?
Özler, özlerse biz de deriz ki özlemezsen özleme deriz.
Sus, seni çok dinledim. Sıra bende, ben konuşacağım. Sakın bir daha konuşma. Sıra...
Ben seni dinledim az önce. Şimdi sıra da bende.
Hayır, bende.
Bende!
Bende lan.
Bak.